Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize. Fincanımız hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun, uyumayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyebilirsiniz diyorum arkadaşlar. Herkesin maalesef hayat mücadelesi başka. Ben kolektifin adına niyetlendim. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şimdi sizlere de göstererek e, yorumluyor olacağım. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra da şöyle gördüklerimi yorumluyor olayım. Kocaman bir uç vermiş zaten. Aslında iç dünyanızda bir göz aldığınız, sıkıntı ettiğiniz konuyla ilgili insanların negatif enerjisini üstünüzde hissettiğiniz bir döngüden geçtiğinizi göstermiş. Şimdi burası sizin iç dünyanız. Hemen arkanızda bakıyorum ki şöyle olmuş arkadaşlar. Ee, arkanızda bir sis var. A harfi ile alakalı bir görüşme yaptığınız görünüyor. Bu A harfinin e, anlatmaya çalıştığı şey sizin için aslında şöyle ne olacak acaba diye bir e, yön verdiğiniz, kulak verdiğiniz ama çok da onu dinlemediğiniz, kendi bildiğinizi okuyacağınız görsellerinde. E, ama o kadar etrafınızda karışık ve konuşmalar fazla ki sizin de çok net bir şekilde şunu yapacağım bak ben bunu mu yapsam acaba dediğiniz bir durum yok ortada aslında. Bir netlik yok yani aslında. Şimdi şöyle bir şey var. Burada şunu söylemek isterim. Bu konuşmaların şöyle ki bu konuşmalar çok havada kalacak olan konuşmalar. Sizin sadece aslında hiç duymasanız bile kendinize hayrınız dokunur. Keşke kulak ardı yapsanız. Ama işte o kadar çok üst üste gelince birden ilginizi çekecek ki bu konuşmalar, canınızı sıkıyorsunuz yani. Canınızı sıkmamanızı öneririm aslında ama çünkü önünüzde şöyle yönünüz geleceğe doğru dönmüş, önünüze bakıyorsunuz ama arkanızdaki insanlar ya da bu konuşmalarla alakalı da sizi yavaşlatıyor bu konuşmalar. Boşu boşuna takılı kalmasanız keşke diyor yani aslında burası.
Şimdi e, aldığınız bir kararı birisine aktarmaya çalışıyorsunuz. Önünüzde dokuz rakamı duruyor ve E harfi var. E, gerçekten yön önde, kafa gelecek geçmiştekine e, yönünüz, geleceğiniz ama kafanız geçmişiniz çıkmış. Tüten bir ocak var. Bu tütmesi kafanızın o konularla alakalı hala sonlanma enerjisi vermediği anlamına gelir. Bir şey sindirememişsiniz. Geçmemiş sizden, içinizden geçmemiş, sindirememişsiniz gibi. E, bu arada attığınız bir imza var benim anladığım kadarıyla. E, ben bu imzayı şöyle değerlendiriyorum. E, bir resmi imza. Bu resmiyeti de aldım verdim diye de değerlendirebilirsiniz de haksızlık da olabilir. Gerçi bu bayağı e, ay yıldız çıktığı için resmi bir kuruma atılmış bir imza olarak çıkmış. Hani vereyim de kurtulayım dediğiniz bir şey var. Sanki aman onları vereyim atayım şunları da üstesinden geleyim. Hani koşa koşa kaçayım gideyim buradan der gibi çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hmm, bir, iki, üç kişi bir araya gelmişsiniz. Bir şey konuşuyorsunuz, bir şey çözmeye çalışıyorsunuz ama siz bu imzayı atmadan bu iş çözülmezmiş gibi çıkmış. Şurada bile hala bak şimdi biriyle horozlanıp konuşuyorsun, hakkını arıyorsun ama şuradaki horozlanan tarafın hala şunun derdinde. Siz bir şey sindirememiş olduğunuz çıkmış burada. Birisinin size yaptığı bir şeyi sindirememekle alakalı olarak görüyorum. Bol konuşmaların döndüğü, elinizde hiçbir şey ulaşmaz. Ancak millet bol konuşur. Evet, bol konuşacak. Ay bir imzayı köprüyü ay, ay şey bir şey söyleyeceğim ama ayıp olmasın. Köprüyü geçene kadar dayıya bir şey diyor gibisiniz. Bir şey, bir köprüden geçeceksiniz bu hafta, bu ay sonuna kadar bakın. Aralık bitimine kadar sizin hayatınızda bir şey teslim etmek, bitirmek. Bunun içinde şu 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 deyip bu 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 diyeceğiniz, aslında bazı şeyleri göz yummak zorunda kalacağınız bir döngüdesiniz. Ee, aslında normal hayatta gerçekten onunla muhatap olmam dediğiniz bir insanla olmak sizi rahatsız ediyor. Ama değil mi, haksızlığa uğramışsınız, buna da göz yummak zorundasınız gibi bir durum var. Bu aslında buna katlanayım ve bitsin dediğiniz bir şey bu.
Bir şeye katlanacaksınız. Aman son kez ya, hadi sık dişini. Böyle dişlerinizi sıka sıka geçiyorsunuz oradan. Ee, resmen deve olarak da çıkmış buradaki büyük bir para, büyük bir anlaşma, iyi bir fırsat, hakkınızı aldığınız bir nokta. Belki de işte bir mahkemedir bu ama bu mahkemede şey olmuş. Ee, son kez yüz yüze geliyorum ve sonunda bitecek çok şükür. Hani son kez yüzünü göreceğim ama oh be atlatıyorum dediğiniz bir şey. on gün kadar sürmüş bir etki gösteriyor. Aralık bitimi sizin bunu tamamen geride bıraktığınızı söyleyebilirim. Çok güzel bir aile içerisinde çatı oluşumu çıkmış. Yani aslında sanki birilerine müjde getirecek gibisiniz. Bak ben bunu hallettim gördün mü? Müjdesi varmış gibi çıkmış burada. Bir on gün kadar atılacak imzalar sonrasında büyük bir rahatlama var. Şimdi bakın yine kökünüzü birisiyle görüyorum ama sizin kafa maşallah. Hadi şimdi geçmiştekini kurtardın. Tamam bitti gitti, geçmişteki olayı kapatıyorsun. İyi ama şimdi de yerinde yine durmuyor. Bu sefer de geleceğe doğru adım atmışsınız. Yani gerçi bu da iyi bir şey tabii ki de, şöyle iyi bir şey. Senin hayatında hep geçmişin engelleri vardı önünde. Engellerden kurtuldun, artık gelecek inşa edebilirsin gibi bir şey var. O yüzden de bu engeli aşmışlıktan sonra getirdiğiniz, engeli bitirdikten sonra açtığınız bir önünüz var, yolunuz var, gelecekle alakalı bir bağlantısı var bu görsellerin diyor. Ay, bir tane insan var, ne yaparsanız yapın hep bir takipte mutsuz, panda yavrusu gibi çıkmış gerçekten. Şişik yanaklı, şişik yüzlü bir insandan bahsediyor. Senin çevrende var bu insan biliyorsun. İster iş yerinde olsun, ister evinde olsun. O böyle genel hayata mutsuz şirini, şirini gibi. Erkek olduğunu düşünüyorum. Şirine dedim ama sanki böyle bir erkek e, bir er, figür bu. E, hep mutsuz, hep işin olumsuzunu, hep böyle felaketini düşünen. Gidiyorsun ben araba alacağım diyorsun. Al al, her yıl vergi ödesen. Al al, bak ya lastiği patlarsa al al. Ya bir motoru falan filan. Yani hep böyle bir ne olsun istiyorsun sen bana ya der gibi isyan ettiğiniz birisi. Ama onun mizacı o. Gerçekten her şeyin olumsuzunu görerek kendine ziyan ediyor hayatı. E, size de bir şeyler söyleyecek. Orada biraz canı sıkılıyor gibi çıkmış ama çok da hayatınızda e, dinler misiniz? Sürekli gözü var. Duyarsınız. Onun dediğini dinlemezsiniz de onu hep dinlersiniz yani hayatta onu duymaya, duyacak kadar yakınınız, atamazsın satamazsın, o da öyle ne yapacaksın ya dediğiniz bir memnuniyetsiz var. Sürekli işleri ters gitmiş bir insan. Ondan bu kadar memnuniyetsiz aslında. Kendi memnuniyetsizliğini sizlere yansıtmış. Ee, Ocak ayı itibariyle kalabalık bir grubun oh be dediğini görüyorum sizin adınıza. Hani sanki bir şey tamamlamışsın, sanki sözleşme olmuş, sanki maaşta anlaşmışsın. Oh be, hani oh be, bak ne güzel de rahatladım, oh be gibi yani aslında. Güzel bir oh be durumu var burada, onu söyleyebilirim.
Evet, çok güzel bir oh be durumu yaşıyorsunuz burada. Sonrasında arkadaşlar ne güzel bir kişi gelip sizden <laughs> sen bunu hallettikten sonra bir kişi gelip diyor ki ya ben ne kadar büyük bir hata etmişim ya. Seni ben dinlemeyerek ne kadar büyük bir hata bu ya. Hani böyle resmen şey özür, af diliyor. Af dilemek derken günah çıkartmak aslında. Artık sana bir faydası dokunmaz. Sen zaten onsuz ilerlemeye kabul etmiş ve ilerliyor durumdasın. Ama gel gör ki bu insan yine de ölmeden önce son sözümdür bilesin. Ben büyük bir eşeklik etmişim, beni affet ne olur. Hani birlikte yolda yürümeyelim ama bilesin ki hata yapmışım. Ben de bunu idrak ettim ama iş işten geçti. Ne güzel insanların sadece dedikodunuzu yaptığı bir sürece doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Hani resmen şey olmuş çünkü. Şöyle ki iç tarafınızı net öylesine görüyorum. Üstünüzde baş, böyle boynunuza çiçekten bir çelenk sanki kolye, kolye gibi takmışsınız. Bir ödül takmışsınız gibi. Sizin bir ödülünüz olmuş. Ve ben bu ödülü de şöyle değerlendiriyorum. E, ellerinizle, tırnaklarınızla kazıdığınız bir hak ediş. O yüzden kendinizi ödüllendiriyorsunuz. Aile içerisinde bir, iki, üç kişi. Herkes kendi tarafına bakmış, şey sağlıyor gibi. <laughs> Herkesin derdi kendine ya aman deyip böyle artık o dertler neyse aranızdaki halletmeniz gereken onu çoktan halletmiş, çözmüş ya da işte artık birbirinizle olan e, uğraş kalmamış gibi arkadaşlar. Sanki bir uğraşınız kalmamış gibi çıkmış. Onu söyleyebilirim. Şimdi şöyle ki e, aile içerisinde aşk, evlilik, birliktelik. Şimdi ben e, evleneceksiniz yazıyorum diyorum yani. Şey yazmışlar bana, yak ya ben evlen, çok haklısınız. Bakın ben sizin hayatınızı bilmiyorum ki. E, o kadar çok evlenmek isteyen de var, evlenmemek isteyen de var ki şu an beni dinleyenlerin arasında. O yüzden ben sana şöyle söyleyeyim, sen için ona göre ferahlat. Evliysen de evli olarak değerlendireceksin. Bekarsan da bekar olarak. Çünkü olanın olduğu gibi devam etti ama milletin de bunu çok konuştu. Kaç yaşına geldi hala evlenmedim istersin. Yoksa e, bak boşanalı şu kadar zaman geçti hala bir hayat kurmadı mı demek istersin. Yoksa çok mutlular bak görüyor musun evli mutlu çocuklular mı demek istersin, bilemem. Burada senin evlilik durumuna göre kendin. Millet konuşuyor sadece, bil. Milletin dilindesin, hanen milletin dilinde bil. O kadar. O kadar. Sadece bu.
Yani o yüzden e, şey gibi düşünebilirsiniz bunu. E, ne olursa olsun benim başımda rahat, oh huzurluyum da ben böyle iyiyim diyor yani buradaki evlilikle ilgili gördüğüm görsel. Şimdi e, aşkla ilgili son cümlem aşkla olduğu için bir dilek dileyin bakalım. Evliyseniz de bekarsanız da ne geçiriyorsunuz içinizden? Ona istinaden sorunuzu sorun. Ne diyor? Bak şimdi kafayı taktığın, sıkıntı ettiğin günlerin sonuna gelmişsin. Millet konuşuyor diye kafayı boş boşuna takma. Bu uykusuzluk, kafayı taktığın durum boşuna. Keyfini çıkart, olduğun anın tadını çıkart. Aile içerisindeki olaylarla alakalı ve yüreğinin ortasındaki olaylarla alakalı bir niyetlen bakalım. Evet, dileğinizi tuttuktan sonra ne diyecek? Var olan yerine, mevcut yerine sahip olduklarını korumaya çalışıyorsun. Yani kim ne yaparsa yapsın ben aileme, sevdiklerime, çoluk çocuğuma yansımasın olay yeter der gibisin. Peki burada bir işle ilgili, kariyerle ilgili, bereketle ilgili bir niyette bulunun bakalım işiniz ne der? Maddi mücadeleye devam ediyorsun diyor. Bak gayet de öyle gerçekten. Sen bulunduğun alanda maddi mücadelen, çalıştığın alan neyse işte ben diyorum ya memnunsun. İşte burada ister yeni işe başlamış ol, ister e, çalıştığın iş yerinde kalıcı olduğunu ispatla, yeni sözleşme imzala. Artık buna ne dersen de fakat yerinden memnunsun, halinden de hoşnutsun derim ben açıkçası buraya. Tabii ki de sadece görebildiklerimi aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, sabah akşam bakımlarıma sayenizde devam edebiliyorum. Benim için tüm yorumlarınız çok kıymetli. Ee, şöyle söylemek isterim açıkçası. Ben aldığım enerjiyi sayenizde devam ettirebiliyorum. Teşekkürün en büyüğü sizlerin. Kaç zaman oldu buradayım ama artık sanki sürekli takip eden arkadaşlarım sayesinde de hani nasılsınız, iyi misiniz deyip hatta bazen kendi hayatımdaki sınavları geçerken sizlerden moral bulduğum, bu sebeple de bu dostane sohbetlerimi yaptığım doğrudur burada. Falımın sonundaki sohbetlerim tamamen dostanedir. Tamamen dost tavsiyesidir. Ben şunu söylemek istiyorum. Ee, ne yaşadığınızı ben bilemem. Ama insanoğlu insanlarla karşılaşsın yeter ki. Böyle takıntılı insanların yorumlarına denk geldim şurada birkaç zamandır. Ama işte Allah herkese akıl, fikir, vicdan, merhamet de versin tabii ki de. İyi insanlarla karşılaşsın diyorum. Sınavınızı bilmiyorum ama şunu söylemek isterim. Er geç tecelli edecek bir ilahi adalet var. Buna emin olun. E, bu ilahi adalette de e, kim ne yaşatırsa yaşatsın boynuna aslında o da bir bedel ödeyeceği yeni bir karma yaratıyor. O da onun bedelini ödemesi gerekiyor. Siz gerçekten sınavınıza bakıp e, yolunuza devam edin. Beddualardan uzak şekilde yapın bunu. Negatif enerjiyle kendinizi beslemekten uzak şekilde yapın bunu.
Çünkü negatif düşündüğünüz her dakika aslında anınızın enerjisini negatife çektiğiniz, dolayısıyla da kendinizi depresyona, negatif bakmaya, mutsuz olmaya bir adım daha yaklaştırdığınız anlamına gelir. Kendinize bunu yapmayın diyorum. Sağlığınız yerindeyse aşacaksınız. Nasıl aştınız daha öncekileri? Bunlar da geçecek, unutmayın arkadaşlar. Çünkü insanoğlu neleri atlatıyor? Sağlıkla sınanmasın yeter ki aman. Hani Allah düşürmesin e, gerçekten e, sağlıkla sınanmayı. Varsa hastalığınız bolca şifalar diliyorum her şeyden önce. Güzel bir haftayı yaşayalım hep birlikte güzelliklerle İnşallah diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın diyorum.